Amına kodum.
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan. Bana bak, ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha. İşe bak ya. Ulan biz neredeyiz, bu müptezel pezevenk nerede?
Sen ne havalı şeysin lan Kozbişov. Amerikalıların bir lafı var değil mi?
Nedir o?
Fuck you.
Sen ne ayaksın lan? Ağzına balga batarım ha.
Sağlayacağınız barışı sikeyim, amcık ağzın durduk yere konuşmasın. Yer altını mı böleceksin, istemediğin sonuçtasın. Teker teker değil, gelip de hep beraber konuşlanın. Vatanımızı bölecek olan taşaklarımı avuçlasın. Kürt kardeşlerime sordum bir habersin Kürtlükten. Bayağı beğendik yaptığın U dönüşünü Türklükten. Gücünü dahi gösterme, kalem bilek bükmüşken bela falan ne ayaksın. Bölüyorlar mı sizin orada tüm gülleri bülbüller? Delik deşik olduğunuzla kan damlıyor süngümden. Adam gibi adam olan Kürtlere saygımız var ama Kürdistan bayrağıyla deme lütfen Kürdüm ben. Senden mantıklı kültür eleştirenler bile zirveden bahsediyorsun yerleşip de en dibe. Kürdüm diye kayda girip geviş getirsen yine ve dünya sizi konuşuyor eşek sikenler diye. Kürt lütfen bir dakika bekle beni ve laf dinle. Kürt lütfen hepimiz kardeşsek hat dinle. Kürt lütfen tepinir kalleşçe kahvinde. Kürt lütfen bir kere bile bir dene ve yüzleş Rabbinle. Kürt lütfen bir dakika bekle beni ve laf dinle. Kürt lütfen hepimiz kardeşsek hat dinle. Kürt lütfen tepinir kalleşçe kahvinde. Kürt lütfen bir kere bile bir dene ve yüzleş Rabbinle. Tanı bu bedalı orada dur ve tayfacak siz haşatsınız. Toplum sizi aşağılıyor çünkü polise taş attınız. O çektiğin videoda da egon falan tavan yapmış. Sorun sende değil, hatayı yıllar önce baban yapmış. Sen mi yeteneksin, güldüm harbi hasiktir. Neden kendi ülkemde Türk'üm demek faşistlik? Cesaretin saman alevi, üfleyince sönersin ve yazman için kağıt versek onu da ikiye bölersin. Ses tonunda monotonla kurtarmıyor ototon. Sorun sizin semtinizde sanırım orada homo bol. İstediğin kadar uğraş da senden artık bir bok olmaz. Senin kadar avuçlamadı yirmi yıllık ürologlar. Kabin azabı yaşarsın da karakterin yoksul. Detone olmak nasıl bir duygu, vokallerine soktuğum. Belayız diye mic başında inlemek kolay da neden üç haftadır İzmir'in sokaklarında yoksun? Kürt lütfen bir dakika bekle beni ve laf dinle. Kürt lütfen hepimiz kardeşsek hat dinle. Kürt lütfen tepinir kalleşçe kahvinde. Kürt lütfen bir kere bile bir dene ve yüzleş Rabbinle. Kürt lütfen bir dakika bekle beni ve laf dinle. Kürt lütfen hepimiz kardeşsek hat dinle. Kürt lütfen tepinir kalleşçe kahvinde. Kürt lütfen bir kere bile bir dene ve yüzleş Rabbinle.
Ee, hızlı giden atın boku seyrek düşermiş.